Herkese merhaba. Şengiller Mutfak Yap Yapabilirsen köşemize hoş geldiniz. Bugün yasaklar başladı, hafta sonu kısıtlamaları başladı. Eşimin de aşericiye tuttu. Tatlı canı çekiyor. Ben de eldeki malzemelerden ne yapabilirim diye babama danıştım ve sözü ona bırakıyorum.
Evet, en kısa kolay yoldan bir un helvası yapacağız. Önce malzemelerimizden başlayalım. Sırasıyla tanıt.
Bir miktar cevizimiz, koskoca tereyağımız var ama ne kadar kullanacak?
Yeteri kadar, evet.
Şu anda bir fikrim yok, biliyorsunuz yap baba yap yapabilirsen köşesi. Unumuz var baba, şekerimiz var. Evet, suyumuz da var. Bunlar ne için babacığım? Çay mı yapacağız? Çay mı içeceğiz bir yandan da?
Hayır efendim. Ölçü olarak kullanacağız bunları.
Evet.
Ayrıca şekeri eriteceğimiz bir kabımız var.
Evet.
Cevizleri ufalayacağımız ayrıyeten bir kabımız var. Şimdi ilk önce hepsinden birer bardak olacak. O yüzden ölçümüzü aynı bardakla seçtik. Bir bardak şekeri kabına boşalt.
Şefim biraz fazla olmadı mı bu şeker?
Hayır, ölçüsü hepsi birer. En kolayı bu, unutulmaz. Tartı martı yok. Hepsinden birer ölçek.
Tamam.
Oldu mu oğlum?
Oldu baba.
Bak bakalım üstüne. Üstündeki daha boşluğu görmüyor musun?
Ağız dolusu mu olacak illaki?
Evet. Şimdi suyu bir bardak su koy üzerine.
Bir bardak. Aynı bardakla mı?
Evet.
Neden ikinci bardağı tutuyoruz?
Çünkü su ıslak. Yani bunu sormanın bile ayıpladım sana.
Teşekkür ederim.
Olmadı oğlum. Ölçü aynı mı? Allah Allah. Ocağımızın altını yak şimdi.
Evet şefim.
Evet, bir tahta kaşık alalım. Ya aldığın kaşığa bak Allah aşkına ya.
Tahta kaşık.
Ya şu.
Buyurun.
Evet.
Ne fark eder?
Tereyağımızı alalım. Bir kaşık al bakayım, bir göreyim. Yavrum, o kadar, onun yarısına kadar alacaksın. Koy.
Bu da bir tane daha mı olacak?
Daha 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 da.
Bu kadar.
Evet.
Böyle.
Evet.
Bu.
Evet. Biraz daha, biraz daha al. Korkuyorsan ben sana tereyağı alırım yarın.
<laughs> Tamam yeter ya.
Tamam. Şunun altını aç biraz.
Evet.
İşi bitenleri kaldıralım. O erirken şimdi unumuzu da hazırla. Islak olmayanları bu sefer. Neden iki bardak kullandığımızı anladın mı?
Evet tamam, bu muydu ıslak olan?
Şefim.
Evet.
Nasıl yapacağım?
Boşalt.
Böyle boşaltabilir miyim?
Ben yaparım da seninki şüpheli biraz.
Bakalım şefim. Şefim tamam mı?
Ya oğlum hep ölçüler aynı olacaktım. Aynı mı? Şimdi tencerenin altını kıs. Yağı bir karıştır şöyle. Evet. Hızlıca cevizleri ufala.
Yağ tam eremedi daha.
Tamam.
Ufalamaktan mı kastınız? Şöyle mi?
Evet, parçala yani.
Kaç parça?
3-4 parça yeter. Ağzına atma.
Yemeyeceğiz mi şefim?
Olunca yiyeceğiz. Evet evet evet. Biraz daha seri, biraz daha seri hadi. Kızın canı tatlı çekti. Gitmek derdine yapacaksın. Acısını çek bakalım. Yağına bakıyorsun değil mi? Eridim biraz.
Eridi eridi.
Ununu at şimdi.
Yağına doğru mu?
Evet. Yağın eridi değil mi?
Yağım eridi.
Tamam.
Hiç katı kalmadı.
Unu yavaş yavaş boşalt. Hem karıştır hem boşalt.
Hem karıştır hem boşalt.
Evet.
Şefim aynı anda iki işi yapmak biraz zorluyor bizi ama.
Birden değil. Hem hızlı hem yavaş.
O nasıl bir tarif?
Ya o ne oğlum? Tuz atar gibi. At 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 at. Evet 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 evet. Boca ettim bak yine. Karıştır karıştır karıştır. Karıştır. Devamlı karıştıracaksın şimdi.
Altını açayım mı şefim?
Altını aç. 10 dakika boyunca karıştırman gerekiyor. Kahverengi rengini alacak. Devamlı karıştır ama eze eze karıştıracaksın. Hem çevireceksin hem ezeceksin. Nasılmış? Kolay mı?
Zorlandım şefim.
<laughs> Daha 4 dakika oldu. 10 dakika dedim ben sana.
4 dakika mı oldu?
Evet. Bir şeyi yemesi kolay ama yapması marifet ister öyle. Evet, eze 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 eze. İstiyorsan ben devam edeyim biraz. Yorulduysan.
Olur mu şefim?
Dinlen hiç olmazsa.
Yani 10 dakika dediniz.
Evet.
Yarısını geçtik herhalde.
Bakıyorum. Hayır, şu anda 4 dakika olmuş daha. Ne oldu? 4 dakikada kollarım mı yoruldu?
Sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum.
Daha çok kullanırsın. Devam devam, karıştır.
Karıştırmamızdaki maksat nedir?
Yanmasın. Tereyağı unla özleşsin. Lezzeti öyle çıkıyor. Hem kavuracaksın, yanmayacaksın. Eşit şekilde pişmiş olacak.
Şefim tatlıcı yok muydu ya açık?
Onu başta düşünecektin. Hafiften de olsa renk değişikliği oldu mu?
Oldu şefim. Beyazlı sarı da oldu şimdi.
Evet, evet, devam. Çok güzel böyle. 5 dakika oldu bile. Şimdi cevizleri istersen atabilirsin.
Hepsini aynı anda mı bu şekilde?
Evet. Boşalt geçsin. Evet, karıştırmaya devam. Hedefimiz 10 dakika. Olmazsa biraz daha.
Olur şefim ya. Başta bunu söylememiştiniz bana.
Her şeyi söylesek zaten yapmazdım. Ama bu tabii tencereden, ocaktan yaptığımız unun miktarına göre bu süre değişebilir. Biz sadece renginden anlayacağız. İstediğimiz renk kıvamına gelene kadar kavurmaya devam edeceğiz.
Evet. Şefim zaten köşemizin adı Yap Yapabilirsen. Yani ben ne yapılacağını tam olarak bilmiyordum. Daha doğrusu nasıl yapılacağını tam olarak bilmiyordum.
Ama şu ana kadar bence başarılı gidiyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Sizin tarifiniz de şefim. Teşekkür ediyorum. Biraz sanki kararmaya başladı şefim.
Devam, devam. Bak son kez söylüyorum. Yorulduysan ben devam edeyim.
Kaç dakika oldu ki şefim?
7 dakika oldu.
Çok güzel.
Senin dakikayla pek işin yok aslında. Rengine dikkat edeceksin.
Rengi şu an tam istediğim gibi oldu şefim benim.
Yok, olmadı daha.
Tam benim istediğim gibi.
Daha kavrulmadı o.
Büşra böyle seviyor şefim.
Hayır.
Oo, biraz sertleşmeye de başladı.
O sertleşme geliyor. O aynıdır da. Sen yorulduğun için sana öyle geliyor.
Şefim dumanlar çıkıyor tencereden.
İşte yakmamaya dikkat et. Çünkü çevirmiyorsun. Rengi nasıl, beğendin mi?
Rengini çok beğendim.
Son 2 dakikan hadi. Az kaldı.
Topak topak oldu, cevizden mi?
Evet, o cevizden oldu biraz. İsteyen tabii fıstık katabilir. Fındık katabilir. Şam fıstık katabilir. Elinizde ne varsa sade de olabilir. Bence de rengi biraz koyulaştı artık. Sence?
Bence de şefim.
O zaman şekerimizi erittik ya.
Evet.
Onu artık ekleyebilirsin.
Kısayım mı altını biraz?
Yok, kısmaya gerek yok.
Tamam. Şekeri rica edebilir miyim?
Getiriyorum.
Teşekkür ederim şefim yardımcı olduğunuz için.
Yalnız dikkat et, buharı yakabilir. Devam, devam. Yoğunlaşacak o. Altını biraz kısabilirsin istersen.
Yardımcı olur musunuz şefim? Sıcaktan korkuyorum da.
Evet, aynen öyle yapacaksın.
Şefim ama siz söylemeden ben buldum. Demek ki birazcık ilerleme var.
Farkındayım. Var var, sende iş var.
Ne kadar daha yapacağız şefim bunu?
Koyulaşana kadar devam edeceksin. Bak içindeki su buharı çıkıyor hala. Nasıl yoğunluğu?
Güzel şefim.
Şöyle bir daha karıştırmaya devam et. Tencere hafif soğuyana kadar. Nasıl oldu değil mi artık?
Mükemmel oldu şefim.
Eline sağlık. Bence de güzel oldu. Evet, dinlenmeye bırak artık. Helvamız dinlenmiştir. Şimdi onu güzelce bir servis yapalım. Önce bir tabak al. Servis tabağı. Bir de kase alalım kalıp yapmak için. Helvayı kaseye doldur.
Anladım şefim.
Tahta kaşığın tersiyle de dibini düzle.
Şefim anladım.
Hadi bakalım, anladın mı?
Hafif titreşim yapmamız lazım şefim. Şefim.
Sen bunu düşür. Aferin sana. Gördüğün gibi bastırmadığın için bak çatlak çıktı.
Şefim oradaki şeyi bilmiyorsunuz siz.
He.
Bunlar fal gibi düşünün. Burada bir kısmet yolları var hep.
İyi, iyi pazarlıyorsun. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Evet.
Eline sağlık. Bir de tadına bak bakalım şimdi.
Teşekkür ederim. Hemen tadına da bakalım. Hemen bakalım. Kendi yaptığımız şeye kötü demeyeceğiz tabii ki.
Şaka şaka, her zaman bu tarz durumlarda objektif olmayı sevmişimdir. Kötüyse kötü, iyiyse iyi. Bakıyoruz tadına. Zaten siz de kıvamını falan görerek bilen kişiler buna karar vereceksiniz. Doğru mu şefim?
Doğrudur tabii.
Şefim.
Evet.
Bence çok güzel olmuş. <laughs>
Öyle diyeceksin tabii de görüldüğü kadar çok güzel.
Şefim bir de siz bakın şefim. Bir de siz bakın şefim.
Yani bakıyorum.
Bence tereyağı tam olmuş. Siz biraz bana az attırdı dediniz ama nasıl?
Gerçekten güzel olmuş. Evet.
Ya. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum babacığım.
Eline sağlık. Tebrik ederim. Sonuçta ilk defa yapıyorsun.
Evet.
Başarılı bir yapımdı. Tekrar tebrik ediyorum. Şimdi hazırla. Büşra'ya bir sürpriz yap bakalım.
Lütfen abone olup bizi takip edin. Bizi izlemeye devam edin.